Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkana indirimli bir şekilde gelen Cony Max kostümünü alacağız. Ayrıca arkasından bir gameplay videosu da olacak. Geliyoruz ve işte kendisi burada, gayet güzel bir kostüm. Kendisi mücevherle alınamadığı için ve bayağı indirime girdiği için almak mantıklı bence. İşte geldi. Ayrıca yanında hem bir emoji hem de bir profil simgesi var. Bu Colt kostümünü elmas yerine mücevherle almak daha mantıklı. Bu Squeak kostümünü pek fazla beğenemedim. Ama elmasım olsaydı Kaka Spike kostümünü almayı kesinlikle düşünürdüm. Bu yumurta kostümleri de Kaka Spike gibi bir Nisan için geldi ama ben bunları da beğenmedim. Bence elmas israfından başka bir şey değil. Size bir şey daha göstereyim bulabilirsem.
A few moments later.
Sonunda buldum. Geçen günde de El Brown kostümünü almıştım. Onun da shorts videosu gelebilir, takipte kalın. Şöyle diğer Max kostümlerini kapatıp Cony Max kostümünü seçeyim. Şimdi ise sizleri kısa bir gameplay ile baş başa bırakıyorum.
Round two. Fight!
Abi geldiler abi.
Ağlama, hadi oyna.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.